Gel Zeynep. Askerler yardım edin! Kara Murat kaçıyor!
Aşağı inince atıma atla doğru İmam Efendi'nin evine git. O seni gizleyip koruyacaktır.
Ya sen, sen gelmiyor musun?
Hayır, benim burada görülecek işlerim var.
Sen burada tehlikedeyken nasıl bırakıp da giderim?
Gitmen gerek. Kalman sadece işimi zorlaştırır. Hadi durma Zeynep.
Tanrı seni korusun.
Seni de.
Vali Hazretleri. Vali Hazretleri kalkın.
Ay, ay, ne oluyor? Ne oluyor Allah aşkına? Ay, İnsan uykusunda bile rahat yok canım.
Kara Murat Zeynep'i zindandan kaçırdı Vali Hazretleri.
Aa, bu işi nasıl başarmış?
Bundan sonra başaramayacak.
En kısa zamanda Kara Murat'ı yakalayın, anladınız mı?
Size söz veriyorum, en geç yarın akşama kadar Kara Murat'ı yakalayıp size teslim edeceğim.
Bu da her işi alaya alır. Çok uykum var, başım ağrıyor.
Oyunun sonuna geldik Vali Hazretleri. Biraz sonra Kara Murat yakalanmış olacak. Şimdi beni iyi dinleyin. İçinizde Kara Murat kimse ortaya çıksın. Eğer onu bize teslim etmezseniz hepinizi kaza... Pekala, günah benden gitti. Bunu siz kendiniz istediniz. İşe kadınlardan ve ihtiyarlardan başlayın.
Kara Murat benim! Kara Murat benim!
Kara Murat benim!
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!
Kara Murat benim! Kaza vurun!
Durun, bırakın onları! Kara Murat benim!
Benden çaldığın mektuplarla belgeler nerede? Konuş! Devam edin. Söyle, mektuplar nerede? Ne yaptın onları? Kime verdin? Konuş! Konuşursan ölümün daha kolay olur.
Onları ele geçiremeyeceksin. Ben ölsem bile mektupları Fatih'e ulaştıracaklar.
Devam edin. Durun! Konuşmadan ölmesi işimize gelmez. Ayılınca tekrar işkenceye başlarız. Gel Thomas. İtirazı olan var mı?
Var! Ben itiraz ediyorum. Bir alçaktan vali olamaz.